Size hiç bir zaman hırsız e, evini soyacağım der mi? Ya da birisi size telefonla e, seni şu an dolandırıyorum haberin olsun der mi? Allah korusun canınıza kastetmiş birisi sizi öldüreceğim der mi? Dünya tarihi boyunca böyle bir şey olmuş mu? Bakın işgal göreceğiz Allah korusun altılı masayla birlikte. Nasıl mı? Ağzıyla söylüyor Kemal Kılıçdaroğlu. Avrupa Birliği özerklik şartını kabul edeceğiz diyor. Ben Türkiye'yi böleceğim der mi? Dese oy verir misiniz? Peki hocam özerklik şartıyla bölünmenin ne alakası var? Federasyon. Bu federasyondur. Avrupa Birliği özerklik şartını kabul edeceğiz diyor. Selahattin Demirtaş ne diyor? Öz yönetim diyor. Nasıl? Yakın mı birbirine? P K K'nın liderleri de bunu söylüyor. Ekrem İmamoğlu da söylüyor. Özerklik şartını kabul edeceğiz. Avrupa Birliği Cumhurbaşkanımızı neden istemiyor acaba? Kaşına gözüne mi? Bundan dolayı istemiyor. Ya ülkeniz elden gidecek. Cumhurbaşkanı sevmeyebilirsiniz. Ülkenizi sevmiyor musunuz? Adam ağzıyla söylüyor. Özerklik şartını kabul edeceğiz. Ben Türkiye'yi parça parça yapacağım demesine gerek var mı? Beş devlet üretecekler bu Türkiye coğrafyasından. Adım adım geliyorlar. Bilmiyorum ki ya, nasıl anlatmak mümkün acaba?